Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Falperra Tarot'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle tabii ki de Oğlak Burçlarımızdan devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Oğlak Burcu kadını ve erkeği iki bin yirmi altı Ocak ayında hangi enerjilerde olacaklar? Kartlarımızın bize tavsiyeleri neler olacak? Bunları yorumlayacağım sizler için. Evrenden ve sistemden en doğru bilgileri almaya niyet ederek haydi bakalım başlayalım. Oğlak Burcu erkeği ve kadını. Bakalım hangi enerjilerde olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Oğlak Burcu erkeklerinden başlayalım. Oo, güneş kartımız geldi. Tevafuk. Tevafuk, daha doğrusu tevafuk dedim. <laughs> Hmm. Peki. Şimdi genel açılım yapıyoruz ama bayağı genele de genel geldi sevgili arkadaşlar. Buraya ben bir tane daha almak istiyorum. Bir tane daha bir kart almak istedim. Peki. Yok, illa söylemiyor arkadaşlar. Peki. Şimdi bilmelisiniz ki elinizin kolunuzun bağlı olduğu bazı durumlar var ve bunlar Ocak ayında güneş kartımızın enerjisiyle birlikte gayet de güzel bir şekilde yoluna girecek. Hayatınızdaki mucizelere, sihire güvenin dedi.
Burada bu duruma biraz da sevgi katın dedi. Demek ki aşk, sevgi, evlilik, e, bu gibi durumlarınız var ise buraya birazcık daha özen gösterin Ocak ayında. Evliyseniz eşinize, ailenize, yuvanıza karşı. Değilseniz sevdiğiniz kişiye, sevgilinize birazcık daha böyle sıcak davranın. Biraz daha böyle bu duruma sevgi katın kartımız geldi. Bunu başlatın diyor. Yeni ay kovada. Çok arkadaş gibisiniz herkesle. Yani kimden hoşlanıyorsanız birazcık niyetinizi belli edin arkadaşlar. Eğer ki platonikseniz veyahut da ex partner, ex eşseniz belli edin bir şeylerinizi. Her zaman e, işlerinize sevgiyi katmalısınız. Yani böyle soğuk durmayın veyahut da ne bileyim geri planda durmayın diyor kartlar. Hislerinize, sezgilerinize de güvenin. Sezgileriniz sizi yönlendirecek zaten. Hiç endişeniz olmasın. Burada bazı şeyleri öyleymiş gibi gösteriyorsunuz. Yani her şey iyi, her şey güzel. Ama aslında değil. Değilmiş. Burada derin bir mana var. Tabii ki böyle hani her şey iyi, güzel, hoş gibi görmesini istediğiniz insanlara yapabilirsiniz. Hani beğenmediğiniz, sevmediğiniz, anlaşamadığınız insanlara her şey yolunda deyip geçiştirebilirsiniz. Ama e, bazı kişilere karşı da anlatın, açıklayın. Hani neyse artık. Sihre güvenin. Bir şeyler değişecek diyor. Yani mucizelere inanın. Siz paylaştıkça, doğru kişiyle paylaştıkça durumunuzu, sıkıntınızı veyahut da sevincinizi, her şey çok güzel olacak diyor. Bakın güneş doğdu. Bakar mısınız? Güneş kartını çok çirkin çizmişler ama anlamı çok yüksek, çok büyük, çok parlak. Buradaki elinizin kolunuzun bağlı olduğu durumlar her neyse paylaştığınız için, bu duruma sevgi kattığınız için, sihire güvendiğiniz için ve sezgilerinize de güvendiğiniz için değişecek. Evet, tek kelimeyle bu şekilde. İster aşk olsun, ister iş, para, eğitim, kariyer olsun, sağlık olsun, neyse konu.
Çok e, kolektif açılıma çok genel anlatım geldi arkadaşlar. Şimdi bakalım Oğlak Burcu erkeklerini birazcık detaylandıralım. İşi olmayanlar, hiçbir geliri olmayanlar. Oo, bir zafer kartı. Güzel. Siz bir yere gideceksiniz. İl dışı veyahut da ülke dışı da olabilir. Buradan bir para kazanıp öyle geleceksiniz. Ve güneş burada doğdu. Bakar mısınız? Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin diye. <laughs> Peki işi olanlar, iletişim çok kuvvetli, çok güzel. Oo. Bir başlangıç yapmak istemişsiniz. Belki de bir yuva kurmak istemişsiniz. Ailenizle bu konuyu konuşmuşsunuz. İş yerinizle bu konuyu konuşmuş olabilirsiniz. Evleneceğim ben, hani bana biraz zam yapın veyahut da primim var veyahut da bir terfi, <clears throat> bunları istemiş olabilirsiniz. Ama sanki bu ay pek fazla umutlanmayın veyahut da bu ay isteyecekseniz de pek hani iş yerinizden böyle bir destek gelmeyebilir. Aslında aileden gelecekmiş size. E, hiçbir ilişkisi olmayanlar, hmm, sizin aranıza birisi girmiş, birileri girmiş daha doğrusu, bir kişi değil sevgili arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da bir ilişki aslında e, eksiltilerek bitmiş. Birileri araya girmiş, çok fena. Üçer beşer kişiler böyle olmaz, hayır, işte kesinlikle istemiyoruz tarzında böyle bir kaos meydana gelmiş geçmiş ilişkinizde. Ama bu kişi çok tatlı bir insan. Anlaşmışsınız da her bakımdan. Ama siz ona küçük gelmişsiniz. Evet, küçük adımla yaklaşmışsınız. Şimdi yapacağınız şey şu. Eğer ki bu kişiyi gerçekten istiyorsanız kendisine minik bir adım atın. Minik bir teklifte bulunun. Minicik bir teklif. O bunu kabul edecek olarak görünüyor. Evet, bakın hiç de kötü bir insan değil. O yüzden etrafı dinlemeyin. Bu sizin hayatınız. Bu duruma biraz sevgi katın. İşte bu kart burada devreye giriyor. İlişkisi olanlar, üzgünsünüz, uzaklara bakıyorsunuz. Ya bir yere gittiniz, uzak kaldınız, kalacaksınız. Ya da sevdiğiniz kişi gidecek uzaklara. Evet. Hane içinde anneniz veyahut da başka bir dişil enerji, kız kardeş, abla, teyze, kuzen. Gerçi kuzen biraz uzak kaldı ama anneanne, babaanne, bunlar da olabilir de bir maddi bir sıkıntı idare etmek ama ben her şeyi değiştireceğim deyip bir işe atılmak isteyişiniz var burada.
Ama ilişkiniz de var. Siz ailenize yöneleceksiniz. İlişkinizi birazcık ikinci plana atacak olabilirsiniz. Burada farklı durumlar var çünkü. Yani siz e, Ocak ayında hem aşkınızla, aşk ilişkinizle hem de e, evdeki akrabalarınızla ilgili e, ikisini bir götüremeyeceksiniz. İki tarafı idare etmek veyahut da iki tarafı kontrol altına almak veyahut da iki tarafı e, yönetmek, e, böyle bir şey söz konusu değil. Siz birazcık daha evdeki konulara yöneleceksiniz. Peki evli olanlar için ise evet, evliliğinizde ayrılmak isteyebilirsiniz. Bakın çok yeni bir evlilik de olabilir. Sanki bir yer değişikliği, bir durumlar var. Ama aranız düzeltilecek. Araya tesettürlü bir bayan girebilir. Bakın kapalı bir kişi, böyle hani dua okuyan birisi. Onun diretmesiyle ve sanki eşiniz de hamile kalmak isteyecek bir durumlar var. Ya da bir hamile kalmayla alakalı bazı durumlar var. Bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Platonik olduğunuz, uzaktan uzağa sevdiğiniz birisi var ise durmuş. Bu ay hiçbir hareket yok. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Peki. Hareket etmeyeceksiniz bu kişiye karşı. Ex partner veya da ex eş. Bu kişiye karşı evet gideceksiniz kesinlikle. Evet, bir aile, bir yuva kurma teklifine tekrar açık mı bakalım kendisi? Sizin böyle bir niyetiniz var ama sanki olmayacak gibi. Hemen evlenme teklifi etmeyin o zaman. Önce bir anlaşmaya bakın sevgili Oğlak Burcu erkekleri. Sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Şimdi Oğlak Burcu kadınlarına gidelim. Sevgili Oğlak Burcu kadınları. <clears throat> Oo, bayağı güzel. Ay <laughs> benimki geldi arkadaşlar. <laughs> Benim Niyazi, buyurun, benim erkek arkadaşım. <laughs> Kartlardan kendime bir erkek arkadaş buldum. <laughs> Peki.
Hmm. Bu ay sevgili Oğlak Burcu kadınları çok güzel geldi aslında, biliyor musunuz? Bence yani bana göre güzel geldi. Kutsallık, sözleşme, gücünüze sahip çıkın, tutku, konfor alanınızın dışına çıkın. Bir fincan çay. Bu benimkinin kartı bir fincan çay demek. Yani aralardaki buzların erimesi, bir teklif, gel bir çay içelim, gelin bir yerde buluşalım veyahut da. Ya da ben tekrardan denemek istiyorum. Tekrar bir araya gelelim veyahut da bir araya gelelim kartıdır. Bir olalım. Yani böyle aynı masada yemek yiyelim, çay kahve içelim. Buyurun çıkın çıkın gelin kartı. Böyle bir davet, böyle bir e, bir arada olma isteği. Yani şu adamla kim çay içmek ister bilmiyorum <laughs> ama yani gözler çok çirkin, çok çirkin yapmışlar burayı. <laughs> Ama anlamı çok güzel işte. Anlamı çok güzel olduğu için de e, karttan vazgeçemiyoruz. Peki. Şimdi genel olarak yorumlayacak olursam bu ay sizin ne arzunuz varsa, ne isteğiniz varsa hepsi bence gerçekleşecek. Biraz konfor alanınızın dışına çıkmanız gerekiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ee, görüşmediğiniz birileri varsa bu kişilerle görüşün. Yani bu, bunu bir rutine bağlamayın. Hani görüşmüyoruz, görüşmeyeceğiz galiba demeyin. Konfor alanınızın dışına çıkın. Yani e, çok böyle klasik bir örnek vereceğim. Sürekli evde ve atıyorum işte bahçeli veyahut da çok geniş balkonlu bir eviniz vardır. Sürekli size misafir geliyordur. Siz dışarı çıkamıyorsunuzdur filan. Hani sosyalsinizdir ama hep yani sizde buluşuluyordur. Buradan çıkın, siz de birilerine gidin diyor. Bir davet de alacak olabilirsiniz bu arada. Ondan sonra ee, evinizi, yerinizi, yurdunuzu, ülkenizi, işte şehrinizi çok beğeniyor olabilirsiniz. Ben buradan hiçbir yere gitmem demeyin. Konfor alanınızın dışına çıkın, gidin başka yerler görün, gezin, eğlenin, gezin, tozun. Bunlar var. Konfor alanınızın dışına çıkın. Ben bunu yapmam, ben hayatta bunu yapamam demeyin. Çıkın bir bakın. Zaten kötüsü tekrar geri gelirsiniz. <laughs> Hiç bundan emin olabilirsiniz yani. Daha şey yapmazsınız. Anlaşacaksınız. E, görüşeceksiniz, konuşacaksınız. Arada bağlantılar kuracaksınız. Güzel bağlantılar ama. Zaten siz bu bağlantıları kurmayı da istiyormuşsunuz.
Burada bir panter ruhu geldi. Bazılarınızın yükseleni aslan olabilir. Bakın. Biraz yaşlar yukarıda olabilir. Böyle biraz hani e, kırk beşleri devirmiş olabilirsiniz. elliyi, altmışı devirmiş olabilirsiniz. Bazılarınızda yaşlar böyle olabilir. Burada e, nasıl söylesem, aslında gerçekten tutku ve panter kartının yan yana gelmesi bende şunu da söylüyor. Böyle gerçekten çok istediğiniz bir şeye böyle hani hamle yapacaksınız, atılım yapacaksınız, istiyorsunuz, bir şeyleri istiyorsunuz. Birileriyle görüşeceksiniz, buluşacaksınız. Bu karşı cinsten birisi de olabilir. Çok hoşlandığınız bir erkek varsa bu erkekle bu ay buluşacak olabilirsiniz ve bu, bu kişiyle evlenme kararı bile alacak olabilirsiniz. Eğer bekarsanız. Ee, böyle birisi yoksa hayatınızda beğendiğiniz, hoşlandığınız bu kişi karşınıza çıkacak. Siz bu erkeği çok seveceksiniz, çok isteyeceksiniz. Tam da evleneceğim erkek farklı bir yerde yaşıyor olabilir. Kendi konfor alanınızın dışına çıkın diyor. Başka bir şehirde, başka bir semtte yaşıyor olabilir. İşte İstanbul'daysanız Avrupa yakasında oturuyordur. Siz Anadolu yakasındasınızdır. O tarafa geçersiniz evlenince filan yani. Hani düz mantık. Ya da başka bir ülkeye gitmeniz gerekecektir. Gidin. Siz bunu yaparsınız. Sizde böyle bir kuvvet güç var. Yani başka bir ilde evlenip de başka bir ile, ülkeye gitme potansiyeliniz varmış sizin. Yapabilirsiniz yani. Yeter ki heh, işte tam da istediğim kişi, aradığım kişi, sevgisinden eminim. Karakterinden eminim. Bazı taşlar yerine oturmuş birisi olabilir. Çünkü yaşlar biraz ileri gördüm. Ama tabii olmayabilir. Olgun bir ruha da sahip olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet. Ve bu arada işe girmeyenler işe girecek olabilir bu ay. Bazı anlaşmalar, sözleşmeler, kursa yazılabilirsiniz. Bir imza atacaksınız. Bir sözleşmeler var sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Bir işi olmayan Oğlak Burcu kadınları, işiniz yok ama bir yerden akan bir gelir var arkadaşlar. Bu da sizi oldukça sosyalleştiriyor. Oldukça her istediğinizi alıyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz. Elinizdeki para gücü sizi bayağı bir e, şey yapıyor. Sevindiriyor, sosyalleştiriyor daha çok da. Güzel. Bu ay da böyle olacaksınız Ocak ayında. Gitmeler gelmeler çok var. Özellikle de il dışı, uzak bir semt, ülke dışı gitmeler var burada. Arkadaşlarınızla veya da yakın çevrenizle de olabilir.
Veyahut da birileri size bir şeyler getirebilir. Evet, birilerinden bir şeyler alacak olabilirsiniz. Bir gelme var size de. Yani böyle bir akan bir para var. Veyahut da başka materyaller. Burada altın gibi, gümüş gibi. Çünkü burada bolluk, bereket var sevgili arkadaşlar. Verilen bir şey var size. Bu arada siz de işinizin olması için eğer bir işte çalışmak istiyorsanız, bir işe girmek istiyorsanız biraz elinizden bir sadaka çıkartın. Burada yine bir verme var ya, dedim ya hani bu aynı zamanda sadaka verme kartıdır. Buradan da <clears throat> böyle bir anlam çıkartabiliriz. İşi olanlar, evet. İşi olanlar e, sanki iş yerinin taşınması söz konusu ya da e, sizin Ocak ayında iş için bir seyahat etmeniz söz konusuymuş. Bir e, gitme gelme burada çok var. Bir konfor alanınızın dışına çıkın. Ana temamız, unutmayın. Sürekli bir gitme gelme. Ocak ayında çok sosyalleşme, yollar, mesafeler gündemde olabilir sizler için. Daha önce gitmeniz gereken veyahut da e, başka bir iş arkadaşınızın gitmesi gereken yere gitmemiş o. Siz gidecek olabilirsiniz. Ya da siz daha önce gitmediniz. Gidilmesi gereken bir iş görüşmesi yapılması gereken bir yerler varmış. Ocak ayında bu gitme olabilir sizler için. İlişkisi olmayanlar için ise bir anne engeli, bir kadınlar engeli var burada. Olmaz, sen yapamazsın veyahut da e, bitmiş bir ilişkiniz olabilir. Bir kadın enerjisinin, iki kadın enerjisinin araya girmesiyle bir evlilik meselelerinin bitmiş olma ihtimali. Evet, aşk ilişkisinde çok kişi karışmış sevgili arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Bu ay ne olacak? Bu ay belki kendinizi böyle evdeki işe güce verebilirsiniz. Ev tamiri, tadilatı olabilir. Veyahut da bir işe girip veyahut da zaten hali hazırda bir işiniz varsa biraz işinizle yoğunlaşacaksınız. Durumları idare etmeye çalışacaksınız. Psikolojinizi birazcık rahatlatmaya çalışacaksınız. İlişkisi olanlar için güneş kartı geldi. Evlilik kararı bile alınabilir artık. İleriyi düşünme durumlarınız var sevgili Oğlak Burcu kadınları. Ee, evlenme teklifi alabilirsiniz. Ailesiyle tanışabilirsiniz. Sizin ailenizle tanışabilir. İlişkiniz olan kişi, partneriniz. Ev bakabilirsiniz. Ayrı, aynı eve çıkabilirsiniz. Böyle bir durumlar var. Güzel. Evli olanlar için ise <laughs> bir e, burada Allah'ım <laughs> e, güç çatışması gibi bir şey var. Ya da sen şunu yap, ben bunu yapayım. Hayır, sen şunu yapacaksın, ben bunu yapmıştım, sen niye bunu yaptın? Biraz böyle bir eşinize kızacak mısınız acaba bu ay?
Evet, tek başınıza biraz böyle bir bayağı bir işler halledeceksiniz gibi. Ama biraz da dinlenmeye ihtiyacınız var. Kendinizi de fazla yormayın sevgili arkadaşlar. Peki, platonikseniz bu kişi size yazacak mı? Sessizlik bitti. Evet, bakalım. Değişim dönüşüm geliyor. Evet, bu adam geliyor. Uzaktan bir yerden de gelecek olabilir bu kişi. Ya da sizinle bir e, buluşma teklifi de olabilir aranızda. Yani size böyle bir teklif edecek olabilirmiş. Peki ex partner veyahut da ex eşinizi geri istiyorsanız gelecek mi bu adam? Kalpler çok kırılmış ama kopamıyorsunuz da. Dengeye geleceksiniz. Güzel bir değişim dönüşüm bekleyin. Ayın sonlarına doğru sizinle konuşmak için minik bir adım atabilir. Evet. İstiyor çünkü. İki taraf da istiyor. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi sevgili Oğlak Burçları. Umarım çok daha güzellerini yaşarsınız en kısa zamanda. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.